Merhaba sevgili izleyiciler, ben Duygu Günbey. Hayvanlar Hakkında Videolar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu videoda dizilerden filmlere, hayatın içinden efsaneleşerek dünyaya nam salmış hayvanlardan bazılarını sizler için derledim. İşte karşınızda dünyanın en ünlü hayvanlarından bazıları.
İlk ünlü hayvanımız sadakati ve hüzünlü hikayesiyle tüm dünyada ün kazanmış olan köpek haçiko. Haçiko on Kasım bin dokuz yüz yirmi üç yılında Japonya'nın Akita ilinde doğan Akita cinsi bir köpekti. Tokyo Üniversitesi'nde görev yapan Doktor Hidesaburo Yunyo'nun köpeği olan Haçiko her sabah sahibine metro istasyonuna kadar eşlik eder, akşamları da onu karşılamak için istasyonun kapısında bekler ve burada buluşup evlerine giderlerdi. Ta ki Doktor Yunyo'nun bin dokuz yüz yirmi beş yılında geçirdiği kalp kriziyle aniden yaşamını yitirmesine kadar. Haçiko tam dokuz yıl boyunca her akşam Shibuya istasyonunda sahibini beklemeye devam etti. sekiz Mart bin dokuz yüz otuz beş yılında hayatını kaybetmesiyle bu hüzünlü bekleyişte sona erdi. Bu olayın ardından Shibuya istasyonunda Hachiko'nun heykeli dikildi. bin dokuz yüz seksen yedi senesinde bu hikaye Japonya'da filme çekildi ve Hollywood'da Richard Gere'in başrolünde yer aldığı bir versiyonu yapıldı. Böylelikle Haçiko tüm dünyada sadakatin sembolü haline geldi.
Sıradaki hayvanımızsa sigara, alkol ve muz müptelası tiplemesiyle karşımıza çıkan şempanze Charlie.
Amerika'dan getirilip adına dizi yapılan Charlie, doksanlı yıllara damgasını vuran Charlie İşbaşında dizisinin başrol oyuncusuydu ve oyunculuk performansıyla izleyicileri ekran başına kilitlemeyi başarmıştı. Özellikle de çocukların sevgilisi olmuştu. Hatta tiyatrocular bizler iş bulamazken maymunlar dizilerde oynuyor diyerek isyan bayraklarını çekmişti. Öte yandan bin dokuz yüz doksan üç yılında Amerika'da doğan erkek şempanze Charlie, bebekken annesinden koparılıp eğlence dünyası için tutsak haline getirilmişti. Neyse ki son sahipleri Charlie'yi bu durumdan kurtarıp ona rahat ve huzurlu bir emeklilik hayatı sağladı.
Mahallenin Muhtarları dizisiyle tanıdığımız Çaydanlık'la devam edelim.
on yıl boyunca beğeniyle izlenen aile dizisinde kahveci Temel'in omzundan indirmediği maymunu Çaydanlık, tüm Türkiye'nin bağrına bastığı ilk ünlü maymun olmuştu. Temel'in çay tepsisini taşırken bile yanından ayırmadığı Çaydanlık, Charlie kadar zeki olmasa da dizide kafası Temel'den daha çok çalışan tiplemesiyle izleyicileri güldürmeyi başarmıştı. Hatta Batman Robin ve Archie Şota ikilisi neyse Çaycı Temel'le Maymun Çaydanlık ikilisi de oydu.
Yeşil Yol filmini hatırlıyor musunuz? Bu filmin meşhur olmasına büyük katkısı olan fare Bay Jingles'ı da hatırlayalım hemen.
Duygusal derinliği ve unutulmaz karakterleriyle sinema tarihine damga vuran Yeşil Yol filminde küçük bir fare olan Bay Jingles, idam mahkumu John Coffey ile kurduğu özel bağ ve cezaevi görevlileriyle yaşadığı unutulmaz anlarla izleyicilerin kalbinde taht kurmayı başarmıştı. Küçük bedeniyle büyük bir etki yaratan Bay Jingles, Yeşil Yol'un sembolik ve sevilen karakterlerinden biriydi ve bir anlamda hapishanedeki monoton ve karanlık yaşamın içinde bir umut ışığıydı. Bu minik ama cesur fare bu rolüyle sinema tarihinde de kendine kalıcı bir yer buldu.
Bizimkiler dizisinin papağanı Maşuk ve horozu Prens'te sıra.
Bizimkiler dizisi yıllar boyunca izleyicilerin gönlünde taht kurmuş, unutulmaz karakterleri ve esprili diyaloglarıyla televizyon tarihine damga vurmuştu. Bu karakterlerden biri de sürekli pot kırarak ortamı bozan ve izleyicileri güldüren Kapıcı Cafer'in papağanı Maşuk'tu. Maşuk'un en favori repliği olan "Bacım kapıcı kapıcı" izleyicilerin zihnine kazınmış ve dillere pelesenk olmuştu. Maşuk sadece Cafer'in evinde değil, tüm apartman sakinlerinin hayatında da bir neşe kaynağıydı. Dizinin bir diğer unutulmaz hayvan karakteri ise herkesle tartışan ve lafını esirgemeyen, katil Yavuz'un bile kıyamadığı horozu Prens'ti. Prens bik bik ötüp kanat çırpmaktan başka bir şey yapmasa da izleyicilerin gönlünde ayrı bir yere sahip olmuştu. Ayrıca Yavuz ne kadar sert ve sinirli bir karakter olsa da Prens'e karşı her zaman yumuşak davranmış ve onu korumuştu.
Biyoloji ve biyoloji mühendisliği hakkında hiçbir şey bilmiyor olabilirsiniz ama mutlaka klon koyun Dolly adını işitmişsinizdir.
yirmi iki Şubat bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk memeli hayvan olarak klonlanan Dolly'nin varlığından bir yıl sonra da tüm dünyanın haberi olmuştu. Dolly'nin doğumu biyoteknoloji alanında büyük bir atılım olarak kabul edildi ve genetik araştırmaların, hastalıkların tedavisi, organ nakli gibi alanlarda potansiyel uygulamaları konularında büyük umutlar doğurdu. Dolly altı yıl boyunca sağlıklı bir şekilde yaşadı ve normal bir koyun gibi davrandı. Ancak iki bin üç yılında yaşadığı akciğer hastalığı nedeniyle ötenaziyle hayatına son verildi. Dolly yalnızca bilim dünyasında değil, popüler kültürde de unutulmaz bir ikon haline geldi.
Peki Sihirli Annem dizisinin köpek karakteri Taci'yi hatırlıyor musunuz?
Merhum usta oyuncu ve seslendirmen Metin Sezerli'nin sesiyle karşımıza çıkan ve dizi gereği sihirle köpek olmuş gibi gösterilen Taci isimli köpek ses tonu ve sevimli görüntüsüyle çocukların sevgilisi olmuştu. Hatta dizinin final bölümünün son dakikasına kadar herkes İngiliz Bulldog cinsi köpek Taci'nin tekrar insan olacağı umuduyla ekranlara kilitlenmiş ama hayal kırıklığına uğramıştı.
Cango isimli bu köpekse yer aldığı birçok diziyle ününe ün katmıştı.
Çiçek Taksi, Köşe Kapmaca gibi dizilerle hayatımıza giren köpek Cango, Tatlı Kaçıklar'da Rafet'le Saffet'in dostu rolüyle kariyerinin zirvesine çıkmıştı. Son olarak Anne Babamla Evlensene de rol alan sevimli köpek Cango, milyonların sevgisini kazandı ve televizyon dünyasında unutulmaz bir iz bıraktı.
Fil Pak Bahadır da tekrar doğal yaşama bırakılması için hayvanseverlerin uzun yıllarca verdiği mücadeleyle ünlenmişti.
Pak Bahadır bin dokuz yüz elli dört yılında altı yaşındayken Pakistan'dan İzmir Hayvanat Bahçesi'ne getirilmiş ve burada tek başına yaşamaya mahkum edilmişti. Hayvanseverler de onun tekrar doğal hayatına bırakılması için epeyce savaş verseler de başarılı olamamışlardı. Hüzünlü bakışlarıyla Türkiye'nin sevgisini kazanan Bahadır, yaşlılığa bağlı eklem rahatsızlığıyla ilgili ameliyatında elli dokuz yaşındayken iki bin yedi senesinde ne yazık ki hayatını kaybetmişti. İskeleti de on altı yıl sonra gömüldüğü yerden çıkarıldı ve Doğal Yaşam Parkı'ndaki Hayvan İskeletleri Müzesi'nde sergilenmeye başladı.
Kurban pazarından kaçarak üç gün boyunca yüzdü. Bu olayla da hem canını kurtardı hem de en ünlü hayvanlar listesine adını yazdırmayı başardı.
Kurban Bayramı'nda kaçarak yirmi üç kilometre yüzmüş ve canını kurtarmasıyla ünlenmişti. Bu olay Türkiye'nin o zamanlar en çok konuştuğu konulardan biri olmuştu. Şarkıcı Haluk Levent de boğayı satın alarak İzmir'deki kurtarılmış çiftlik hayvanları barınağına götürmüştü. Çiftlikte huzurlu bir hayat süren Ferdinand'ın bir de buzağısı dünyaya gelmişti.
Bu kedi ise çoğu milletvekilinden daha çok tanınan Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi ikonu Şero.
C H P Genel Merkezi'nin gözde ismi Şero, siyasetin kuytu köşelerinden Twitter'ın ışıltılı dünyasına doğru uzanarak nam salmış bir kedi. Siyasilerin konuşmalarında bile adı anılıyor. Rahatsızlıkları haber değeri taşıyor. Duruşu da siyasilerin duruşu gibi asil ve ağır. Üstelik Twitter'daki takipçi sayısıyla siyasileri kıskandıracak kadar da popüler. iki bin beş doğumlu Şero, C H P'nin maskotu ve standart sosyal demokratik kedi olarak biliniyor. Twitter hesabında yapılan tuhaf ve mizahi politik yorumlar için haberlerde sürekli olarak yer alan Şero, Türk siyasetinde de önemli bir ikon.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerinden düştüğü at Cihansa günlerce ülke gündeminden düşmemişti.
iki bin üç yılında Bayrampaşa'daki bir park açılışında o zamanlar başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerinden düştüğü ve bir anda medyanın gündemine oturan at Cihan sadece o gün değil, günlerce hatta haftalarca konuşulan bir fenomen haline gelmişti. Olay basında büyük yankı uyandırmıştı ve Cihan'ın adı kısa sürede herkesin diline dolanmıştı. Normalde parka gelen ailelerin çocuklarını o zamanlar bir buçuk liraya üzerinde gezdirip tur attıran Cihan sadece olayın yıldızı olmakla kalmadı, aynı zamanda ülkenin de gülümsemesini sağladı. Ne yazık ki Cihan'ın parlak günleri uzun sürmedi. dört yıl sonra bağırsak düğümlenmesi nedeniyle de hayatını kaybetti.
En ünlü hayvanlar videomuz bu şekildeydi. Sizin de aklınıza gelen ünlü hayvanlar varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.